Merhaba arkadaşlar. Şu an yine farklı bir arsamızdayız. Arsa arkamda gördüğünüz kısım. Bölge olarak yine diğerleriyle aynı bölgede. Yine arkamız komple deniz. Burası bir tık daha yüksekte. Hani fiyatı da yine ona göre tabii ki. Ama yine manzarası çok güzel. Ev yapıldıktan sonra mükemmel bir şekilde yani manzarayı görebilecek bir konumda. Bu şekilde arkamdaki kısım dümdüz. E, resmi yola cepheleri var bu arsalarımızın. Tamamen yapıya, ruhsatlı yapıya uygun yerler. Villa yapılabilir, ticari işletmeler yapılabilir. Yine şöyle biraz daha ilerisine gidelim. Bandırmaya da yakın. Yani şöyle söyleyebilirim. Erdek Ocaklar'dan, Narlı'dan hiçbir farkı yok bu bölgelerinde. Tamamen isim yani. Ne kaç sene sonra aynı konuma, aynı e, değerli konuma gelebilecek bölgeler. Kesinlikle tavsiye ederim. O yüzden yatırım amaçlı olabilir. Yazlık yapmayı düşünen müşterilerim için olabilir. Yatırım açısından da çok mantıklı. Gitgide gelişen bölgeler buralar. Ve tamamen hani yapılaşmaya uygun yerler, yapılaşacak yerler. Dediğim gibi şu an hani Ocaklardan, Narlı'dan hiçbir farkı yok. İleride tamamen onların statüsüne gelebilecek bir konumdayız. Bu şekilde. Ya zaten yavaş yavaş yapılar yapılmaya başladı. Yine arka kameradan tam manzarayı göstereceğim. Manzaramız yine bu şekilde.
İleride oraya yazlık kumsallar, denize girmek için alanlar yapılacağını düşünüyorum. Hani bu tür söylentiler de var yine. Erdek Ocaklar, Narlı da bu tarafta kalıyor yine. Bu, bu şekilde yerlerimiz. Aynı bölgede birkaç tane satılık arsamız mevcut. Bizim şu an buradaki satılık arsamız biraz daha yukarıda kaldı. Ama dediğim gibi hani fiyat da ona göre, mesela denize <clears throat> çok daha yakın, denize sıfır konumda arsalarım var. Onların fiyatları bir tık daha yüksek.